Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arda Yılmaz Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber bugün arkadaşlar Yiğit'le beraber Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta Ghast yapacağız, değil mi? Ghast, doğru söyledim.
Evet Ghast, evet doğru söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, Ghast şu beyazlı deli manyak bir canavar ve korkunç.
Nether'da yaşıyor.
Ağzında ateş var ve ben ateş bile yapacağım ağzında, ateş.
Anladılar anladılar. Çok havalısın ya.
Tamam. Yiğit şimdi kendi yerine gidiyor. Creeper'lısını da yapmıştık arkadaşlar.
Hadi gidiyorum ben.
Evet hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben Yiğit'e şuradan...
Creepers'ta ben kazanmalıydım.
Lan ne yaptın oğlum sen? Neyse evet, bakmadık bakmadık.
Ama şişi bakma yok.
Tamam.
Oo, hile.
Şimdi arkadaşlar herkes benim ne yapacağımı bilmiyor. Ben şöyle. Şimdi bakın siz diyorsunuz salak mısın? Böyle bacak mı olur? Evet olur. Şimdi.
Şimdi.
Sen ne yapıyorsun? Göstersene.
Sana ne?
Göstermiyor. Şimdi bakın bu onun bacağı. Vallahi oldu.
Bacağım mı var onun ya?
Evet ya oyna böyle küçük küçük şeyler yok mu?
Ya tamam da.
Ama kaç tane var bilmiyorum. Şimdi dört tane yapacağım ben. Yani. Ay bak rezil olabilirim şu an, korkuyorum yemin ediyorum. Sil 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 aga. Hı, tamam. Bunlar gidiyor. Tamam güzel, valla güzel oluyor. Biraz sessiz olabiliriz çünkü yani sonuçta bir şey yapıyoruz. Doğru hesapladım.
Ben biliyorum beyaz be şey beton yapmıyorum bu arada.
Bakayım. Ben beyaz betondan yapacağım.
Ben yok ondan.
Şöyleymiş işte. Şunu kır.
Benim çok kötü oldu ya.
O zaman baştan yap. Süresiz ikimizin iki bitince kontrol edeceğiz. Çünkü süre yapınca acele olur.
Evet biz aceleye geliyoruz.
Hmm. Aynı oldu değil mi? Tamam. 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 Bunu da uzatıyorum. Seninki nasıl?
Yani normal işte gaz.
Daha yapmadık zaten hiçbir şey. Şurayı yanlışlıkla kırdık. Ee, tamam. Tek bir bacağa benzediğini ben de kabul etmiyorum daha. Yanlış yerden bence yaptım. Sil sil sil. Sil.
Ya bir sıkıntı var.
Efendim.
Gözler.
Ne gözleri?
Gözlerini nasıl yapacağız ya da ağzını.
Bakacağım ya, ben sonra yumurtasını da çıkaracağım. Yaparız bence. Ben süs de eklemeye çalışacağım.
Sabah yapsana.
Sen yapabiliyorsun.
Ha evet doğru, bir sabah yapalım.
Haritayı ben yapmadım.
Bir sabah yapalım arkadaşlar.
Evet. Şimdi ya ben hesaplayamıyorum şu an. Tam bur olmalı. Bakayım. Valla doğru hesapladım. Evet tamam. Tamam. Evet şunu da koyuyorum. Umarım tam tam yeter. Kafayı ay, duvar yetmeyecek sanırım biraz. Çok uzun bir şey mi yapacaksın? Aslında uçuyor yani, aslında uzun olmalı ama abartılı bir şey de yapmamız gerekiyor.
Hı.
Sana böyle böyle. Şimdi ortasına başlıyorum yani vücut. Bacakları bitti yani benim için. Uçuyor işte, ne beklersin.
Ya nasıl desem hiç benzemedi sanki ama şu ortadan da bir bacağı yok muydu ya? Yiğit, e, nasıl yumurtasını bulabilirim ben bunun?
Gaz yazı bulabilirsin.
Yo, gaz yazıp. Yumurta yazalım bir de. Yumurta.
Bunun kaç bacağı var? Ben ne bileyim.
Kaç yumurta çıkar ya, gözünüzü seveyim. Burada var yumurtalar, bakayım. Beyazlı bir şey.
Ya ne oldu işte.
Ha, Ghast. Tamam, yine alayım.
Ya çocuğun Türkçesine mi?
Bakayım. Bacaklarına bakayım. Lan bir dur Ghast. Hii, bu ne, bunun dört bacak falan yok. Bu nedir? Ben dört bacak yaptım.
Ben üç yaptım.
Ben üç değil, baksana.
Oo, bunun kaç bacağı varmış?
Diye uzatacağım ben. Mecburum. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buradan ikimizden Yiğit'le benim beğendiğiniz olursa siz de yapabilirsiniz.
Son. Bak burada bir gaz var.
Ya bu bir yapım gibi de olabilir. Şimdi evet, bir sürü bacağı olduğunu öğrenen ben. Devam ediyorum. Bir tane bacağını bak böyle uçuyor aynen.
Ben de öğrendim ya.
Sen Yiğit de öğrenen Yiğit. Şimdi uçuyor gibi yapacağım. Bak bak, bak çok güzel, çok güzel, çok güzel oldu böyle. Ya yürü Ghast. Bakayım, çok şişko burada bu Ghast.
Tüh.
Ee, bak komik bence de. Ee, şuradan böyle hani uçuyor gibi gözükmesini istiyorum. Sanki sanki bir tık bir tık bir tık bir tık benzedi, bir tık. Şu önden alayım.
Seninki bir tık benzeri, benimki hiçbir şeye benzemedi ha.
Benim bacakları bir tık benziyor şu an. Eğer vücudunu yaparsam daha belirgin olacağına inanıyorum.
Benimki çok yamuk oldu yemin ediyorum ya.
Şurayı da yine şöyle yapayım. Yeniden silip yine yapmak var. Zaten istiyorsan hani. Hop.
Ben benimkini ters yaptım.
Bu arada arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Uğraşıyoruz yani, uğraşmak.
Evet, uğraşıyoruz doğru.
Türkçesi uğraşmaktır.
Ay seninkinin duvarı kırıldı.
Anladın? Nasıl desem <laughs> övücü gibi oldu.
Tüh.
Olmadı yani. Oldu, oldu, oldu. Tek şurayı kar oval yaptık. Yani ay dörtgen. Böyle, böyle.
Çocuk Türkçeyi unuttu iki saniyede ya.
Tamam. Yani ne Türkçeyi unutmam ben. Evet şimdi. Bu arada ben şöyle bir yer yapacağım. Ne olur ne olmaz. Ghast'ı de bir gözetlemek için. Şuraya umarım yer kaplaması yok. Şöyle iki dakika bir Ghast için bir yer yapayım. Hmm. Şöyle. Şöyle. Böyle. Şimdi bu uçabildiği için kaçar. O yüzden böyle. Böyle. Herhalde buralardan kaçmaz. Böyle. Böyle böyle. Hani ikide bir anladınız mı? Bakayım ben buna buradan. Çok saçma bir yer oldu ya. Olsun. Kaçar mı? Evet, buradan kaçar. Tamam. Şimdi koyalım. Lan içine girmedi. Aa, girmiyor. Ha, gitti gitti gitti. Ya yok, bu gidiyor hep. Ay her yer gaz doldu Allah. Gidin gidin gidin.
Ben de diyorum bu gazlar ne ya?
Pardon, seni biraz seni rahatsız edebilirler.
Tamam. Şimdi boş verin siz o ghastları. <laughs> Ben direkt daha... Ay gidin be. Çok kötü oldu bu. Bir küçücük yer yapacağım. Neyse orada kalsın artık, öyle iğrenç oldu. Ee, burayı yapıyoruz. Seninki nasıl gidiyor bu arada?
Yani biraz küçük oldu.
İkimiz birbirimize puan vereceğiz sonunda.
Niye ki birbirimize veriyoruz ya, ne kadar saçma.
Keşke bir jüri olsa yani bu dünyada bize.
Ben gözleri kapalı yapacağım. Açık yapmayacağım.
Ben gözlerini yapmaya çalışacağım ama yapacağım da demiyorum. Neyi benzedi? Vücudu benzedi. Onun dışında hiçbir şey benzemedi bence. Uç.
Çünkü hiç sevmiyorum.
Ghost. Ghost hayalet demek miydi? Ghost hayalet demek. Ghost ne demek?
Aynı şey.
Mantıklı mantıklı. Evet evet. Evet. Şimdi. Uç. Bakayım burada Ghost diye yazılıyor. Uç. Çok mu büyük oldu? Ya şimdi bacakları nasıl desem sanki görünmemiş gibi oldu. Tamam bacaklar da tamam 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 yaparız yaparız. Ben bunu iki tık daha büyütmek istiyorum. Creeper daha basitti. Bu ne be, değil mi?
Bu daha zor buluyor.
Bu uçurması var. Kare kare şişko bir vücut yapıyoruz bir de yani. Zor. Creeper basit de öyle küçük bacaklar bacaklar.
Buna gaz lazım.
Bakayım. Tamam duvar maşallah o kadar büyük duvar yaptık ki.
Ağzına bakayım, tamam ağzını gördüm.
Yapabilir misin?
Benimki bitti neredeyse. Çok az kaldı.
Benimki bitti mi sanki? Benimki az kaldı. İçi yapmaya gerek yok. Yiğit, Yiğit bir ara Creeper'ın sonunda Creeper evi getirmişti.
<laughs> Bu sefer yapmayacağım, korkma.
Şunu böyle. Zaten bir zahmet yapma. Bunu. Böyle küçük küçük şeyleri var. Nasıl desem şeyleri var.
Ben ateş.
Onları herhalde yapmayacağım. Ben ağzından ateş de yapmasını istiyorum. O yüzden öyle bir şey deneyeceğim. Bu arada bunlar ağzından ateş atıyor değil mi Yiğit?
Evet atıyorlar.
Ben hiç çok uzun zamandır da Minecraft atmıyoruz. Roblox bağımlısıyız arkadaşlar biz.
Evet biz çok şey yapmayız.
Roblox daha eğlenceli geliyor. Roleplay ya.
Ya biz roleplayciyiz.
Hı hı. Tamam. Bence oldu mu aga, oldu. Biraz tabii ki aga. Şu an Yiğit'inkini de çok merak ediyorum. Şöyle bir bakamam, bakamam, bakıyorum, bakamıyorum, bakamıyorum, bakamıyorum. Yiğit başka bir bloktan yaptım dedi. Tek anlamadığım o. Şimdi şişko bir gaz. Tamam o gitti artık. Buraya yeni bir tane yapayım. Yüzü yüz, yüz bana ver. Yüzünü ver. <laughs> Döndü tipik. Tamam yüzü normal. Çok basit bence yüzü.
Ben ağzı açık yüzünü yapacağım.
Nasıl biliyor musun? Yok normal. Dur. Gri de aynen. Gri.
Gaz gibi gaz be.
Şu
Benimki fena olmadı.
en mantıklısı bence bu.
Her yeri gaz yaptık ya.
Bu aynen. Böyle diye hatırlıyorum. Ay küçük oldu. Kötü. Çok kötü oldu. O zaman ne yapacağız? Şuradan ilerleteceğim.
Benimki de çok uzun oldu.
Mecburum.
Sanki basketbol oynuyor da boyu uzamış gibi oldu.
Dur.
Seni buradan bir tık uzatacağım. Beğenmedim öyle. Olmuyor. Üç göz yapacağım çünkü.
Üç göz mü?
Ya üç derken üç tane yani böyle yan yana.
Ha. Korktum abi, ne üç gözü ya. Vallahi sen üç gözlü bir gaz gördün mü yani?
Ya Yiğit yok ya. Yani üç, üçlü canavarı yapmıyoruz yani. Zombi yapmıyoruz.
Zombi yapardık ama kolay geldi biraz.
Zombi yap yapardık. Aynen. Zombi hemen yapardık.
Biraz dedik işleri zorlaştırırsak daha iyi olur.
Ghost uçuyor ya. En zoru. Aslında güzel ha. Minecraft'taki en sevdiğiniz canavarı da yazabilirsin.
Ya benim bunu sinirli halini görmem lazım işte. Bu neye kızar ki?
Bence. Nasıl desem yemin ediyorum tam bir ahtapota benzedi valla. Hani ahtapotlar olur ya böyle bak. Aşağısı falan her şeyi. Neyse. Bir tek sanırım altı kötü oldu. Orada yapacak bir şey yok. Buradan. Hı. Yine mi yetmedi sanki? Vallahi yine yetmedi. Böyle oldu. Böyle de olmaz ki o zaman. Bence biliyor musun ben yanlış yapıyorum ve böyle. Ağzı da böyle. Al sana ghost. Değil mi yani Yiğit? Görse tabii. Ay hiç benzemedi bu yüz. Steve'in sanki yok olmuş hali gibi. Yine getirin bana bir ghost. Bakayım tipine gel. Aslında benzemiş ama yine benzememiş. Ya ağzı benzetemedim. Çünkü bu tek sorun.
Ya Arda senin gazların her yerde.
Pardon affedersin biraz çıkardım da. Ghostlarını.
Biraz mı? Çok diyecektim galiba.
Tamam. Heh güzel güzel güzel. Ya yürü. Ee, ondan sonra bak küçük küçük şeyleri var onlar. Onları yap yaparsam bence daha gerçekçi olur. Onları nasıl neyden yapabilirim? Düşün düşün düşün. Bu iyi. Bu. Beyaz tozu mu ne aldım?
Kemik tozu diyecektim galiba.
Sanırım. Şu böyle. Ağzını daha... Ay bu düşüyormuş yere lan. Tamam tamam. Ağzı daha yaparım ben. Şimdi şöyle biraz nasıl desem gözlere odaklanayım. Yok böyle değildi. Böyle. Yiğit sabah yapsana.
Tamam hemen.
Çok şey oldu berbat desem yalan olur.
Yaptım sabah.
Ay bir süs ekleyeyim dedim ya. Allah belanı. Ya ay hep bunlardan yere düştü neyse. Tamam tamam tamam. Sorun yok bence. Bir de iki tane böyle.
Gözlerine eşit yapamıyorum ki.
Bundan sonra inek mi yapsak mı?
Te.
İnek de yakışır. Tamam. Allah Allah Yiğit'inkini görüyordum.
Görme.
Süs ekleyelim biraz. Şu düz olanları bir kere artık yapmak istemiyorum. Şöyle.
Bakma hırsız.
Yap, bakmıyorum. Böyle. Böyle. Tamam tamam. Nerede bir eksik var anlamadım. Şurada. Aa yes yes yes, harika harika. Buraya böyle kalsın. Ya bir yerde saçmalık var gibi geliyor bana. Şunları seveyim. Ben şimdi artık biraz hazırlanıyorum. Seninkinin umarım bitmesine az kaldı.
<laughs> Çok komik oldu ya.
Bitmesine az kaldı değil mi?
Benimki neredeyse bitti, ne diyorsun o?
Benimki de bitti sayılır. Yani biraz belki bir şey eklerim tek. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Şunu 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 şunu. Ay ay hayır hayır Yiğit'inkini.
Benimki bitti valla.
Tata geri koydum. Dur. Bu arada duvar yapalım dedik. Mahvetmişiz ha duvarı.
Aynen ya.
Şunu sil sil sil.
Ben ağzımdan ateş çıkmıyor, çıkmıyor benim.
Ben yapıyorum. Aa, aa ben öyle yapayım ya. Ben öyle istedim. Biraz bekler misin seninki?
Ben de öyle yapacağım ya.
Ha sen de öyle yap. Hı. Dur.
Camdan yapacağım ben. Turuncu cam.
Ateş şimdi önemli. Bakın burayı iyi izleyin arkadaşlar, yapanlar olursa. Bak bura en önemli yer bence. Şimdi. Bura. Böyle olmaz. Böyle. Şimdi bakın bu böyle olmaz tabii. Tamam. Al sana ateş. Şaka yapıyorum. Şimdi sen böyle püskürüyor gibi yap. Hop hop. Tamam. Şimdi son dokunuş. Bir tane ne alıyoruz biliyor musunuz? Şunu alıyorum. Yes. Kötü mü oldu ya? Bence kötü oldu bunlar. Böyle olmasın. Şurayı sil bence. Böyle. Böyle. Bunlar yalnız gider tabii. Bence de bunlar böyle yapmaya gerek yok ateşle. Böyle süslü Yiğit seninkini görebilirim ha. Şöyle yapalım. Gözlerini bir tık yukarıya çekemem. O yüzden aa, aa böyle güzel oldu. Böyle böyle.
Benimki çok değişik oldu.
Ya ateş atıyor işte ya. Daha ne yapayım? Ağzı gözüksün bari, öyle daha iyi olur. Tamam, başka bir şey eksik mi? Şöyle küçük dokunuşlar katacağım. Belki bir şeyler hani nasıl diyeyim daha iyi gözükür. Böyle böyle böyle.
Bitti mi? Benimki bitti.
Yok, az kaldı. Bitti mi sanki?
Ne kadar var bitmesi?
Çok az kaldı. Birkaç dokunuş ekliyorum. İçine ev ya falan yapmadın değil mi?
Evet tamam.
Creeper'da yapmıştım.
Yedi bir sana doğru. Ben şu an seni bekliyorum.
Bitti mi?
Dur bakayım. Bence Ghost'a benzedi mi benzedi arkadaşlar. Al sana Ghost. Tamam şimdi ilk başta sen gel buraya. Hazır mısın? Al sana Ghost.
Güzel. Güzel.
Kaç puan veriyorsun ondan?
Ee, on üzerinden dokuz.
on üzerinden dokuz.
Ya da yedi. yedi. Ateş çok.
Ne?
Ye, ateş çok olmamış.
Ya yedi ver.
Gözlerindeki şeyler.
yedi ver gözünü seveyim.
Ayakları yani. Tamam, sıra bende.
Abi yedi verdi.
Gel bakalım.
Buradan mı bakıyoruz? Şu arkadan mı geleyim?
Gel gel şöyle bak.
Böyle. Ters oluyor sanki.
Ters bakıyorsun şu an.
Ha.
Gel.
Bakayım. Tövbe estağfurullah, bu ne?
Gaz.
Güzel olmuş da ödüm koptu.
Sinirli işte.
Allah, bebek bu ya, bebek. Çok küçük.
Sinirli gaz.
Ay bu öldürür lan insana. Benim ateşim bu kadar iyi değildi. İnceleyebilir miyim?
Ayaklarına da bakabilirsin. İstersen.
Ayakları uçuyor zaten. Ben dur bir ayaklarıma bakacağım. Vallahi daha güzel olmuş çocuğunki.
Ah, bu yarışmayı ben kazandım.
Evet bunu vallahi Yiğit kazandı. Ben hakkı veriyorum. Benimki çok sade olmuş ya, baksanıza. Bir şuna bakın, bir de buna bakın yani. Böyle ateşli ateşli gözlerini de yapmış çocuk. Her şeyi düşünülmüş yani resmen bunun. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Adam gibi.
Peki on üzerinden kaç?
on üzerinden on. Yani bu hak eder.
Bu sefer ev yok. Bak içine. İçi bomboş.
İçi, <laughs> içini açmaz zaten bence.
İçi yokmuş ki. Ha varmış içi. Bak gel. İçi böyle.
Bakayım içi. İç, iç, iç. Şu an.
Yukarıdan gel yukarıdan.
He, pardon, <laughs> yukarıdan açmış çukuru. Yuk, e, resmen şu an midesindeyiz. Arkadaş.
Yedi bizi.
Evet.
Çıkar lan bizi.
Göze bak, gözü çok güzel yapmışsın bu arada.
Gözü de içeriden böyle.
Bak gözü böyle yapalım bak şuraya. Gözünü böyle ben çakmakla yapacaktım, ateşle yapacaktım ağzındakini. Olmadı. Ben on üzerinden yedi yedim. Ya şuna bir bakın. Yok var kötü olmuş Yiğit'inkine göre bu sefer. İlk başta dedim bu ne böyle saçma bir şey yapmış dedim.
Bak bak şu benim gastıma geldi.
Güzel olmuş.
Sana bir sürprizim var.
Niye?
Gel şuraya.
Yiğit'in gastına giriyoruz.
İçine gir.
Dur bu ne lan? Şurada bir şey var.
İçindeyim ha.
He? He.
İçindeyim gel.
Ne oldu?
Arkadaşlarımıza gösterelim. Oku şunu.
Ne bu? Abone ol. Evet.
Abone olun.
Aaaa!
Aa!
Dı dı dı. Lan lan lan.
Çek şu gazları.
Ay her yer gaz yaptık. Aa, o nasıl hepsi?
Adam da siyah gaz.
Ay ne oldu lan? Ghast'ın babası mı geldi?
Böyle bismillah.
Bu ne lan? Neydi şimdi bu?
Neyse hadi biz videoyu bitirelim artık.
Ha bak bu siyah değil. Neydi bu ya? Si öldür öldür.
Kafası sıkıştı belki.
<laughs> Yazık lan. Bugün yaptığımız şey arkadaşlar bu.
Gazın içinde gaz var. Ne kadar saçma.
Hı, çıkak artık.
Gel artık çıkalım.
Hakikaten gaz gastı yavrusunu yemiş.
Evet arkadaşlar, maalesef Yiğit kazandığı bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Evet. Ha. Senin gözüne mızrak atarım.
Oğlum çocuk mızrak atıyor, yazık bana. Ateşi söndü. Aa, yağmur yağıyor.
Aa, yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu içeriklerden gelmesini isterseniz, evet maalesef bununla bitiriyoruz.
Da benim gazımla bitirelim.
Ee, o daha fazla bu videolardan istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Etrafta hala gaz var ya.
Hepinizi seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.